Fişek City'den Yasin'le birlikteyiz. Yasin, güzel mücadele ettiniz ama gol bulamadınız. Rakibiniz güçlü bir rakip. 3-0 mağlubiyetle sahadan ayrıldınız. Son haftalarda galibiyetle gelmişsiniz ama bu galibiyet serisini noktaladı. Neler söylemek istersin?
Güzel bir hani 2 haftadır başlangıç yapmıştık bir galibiyet serisine. İyi bir oyunumuz vardı ama bu hafta rakip de gayet iyiydi. Bizden daha hızlılar diyebilirim. Daha kontrollü bir takımdı. Yani biz biraz ileride kontrolünü sağlayamadık. Pas olsun, son vuruşlar olsun. İleride o top paylaşımı ya da paslaşmayı yapamadık. Rakipler bunları daha iyi yaptı, daha iyi değerlendirdi. Bu şekilde onlar bir galibiyet aldı. Onları tebrik ediyorum. Biz de artık bunu telafi etmeye bakacağız diğer haftalarda. Umarım daha iyi olur diye düşünüyorum.
İlerleyen haftalarda başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şafak Market'ten Ethem'le birlikteyiz. Ethem, 3-0'lık bir galibiyetle sahadan ayrıldın. Son zamanlarda iyi bir çıkış yakalayan Fişek City karşısında güzel mücadele ettiniz. Galibiyetle ayrıldınız yine. Bu ilerleyen haftalar için bir mesaj mı?
Yani şöyle söyleyeyim. İnanılmaz derecede çok gol kaçırdık. Özellikle İsmail ve Evren abi. Yani atsalar belki 12-13 tane gol atacağız ama 3-0 gibi bir skor attık herhalde.
Evet.
Oyun baştan beri bizim kontrolümüzdeydi zaten.
İsmail maçta çok kopuk bir oyun sergiledi. Çok fazla pozisyon kaçırdı dediğin gibi. İlerleyen haftalarda ceza niteliğinde bir şey olacak mı?
İsmail ben kesilirim, İsmail kesilmez bu takımda. O bizim için önemli bir kardeşimiz. Poyraz'dan Emrah gruptan yazıp yazıp duruyor da sahada görüşeceğim yani. Bu hafta maçlar var mı onların? Yenilecekler bu hafta kesin zaten. Tüm rakiplerine başarılar. Poyraz Spor'dan Emrah abimi seviyorum her zamanki gibi. Saygılar, sevgiler.
İlerleyen haftalarda başarılar.